Hani ben size yıldız meyvesi gösterdim ya canlar. Bunlar yıldız meyvesi. Bakın neden yıldız meyvesi denmiş. Ben size bizzat uygulamada göstereceğim. Bakın yıldızlara. Yıldızlar bu sefer gökte değil, yer tabakta canlar. Görüyor musunuz? Kesince yıldıza benziyor. İşte o yüzden yıldız meyvesi diyorlar buna. Gördünüz. Yeteri kadar aydınlandınız, bilgilendiniz. Hı? Bakın gökteki yıldızlar tabağa inmiş. Gördünüz yıldızları. Tadı da güzel canlar. Hatta hadi bir tadımlık yapalım. Güzel. Akıllı, akıllı olun bakın. Gökte yıldızlar tabağa indirdim. Şimdi de yiyin. Hı? Ona göre.